Merhaba çok değerli futbol severler. Yeni bir sahadan maçın hikayesi videosuyla beraberiz. Video geçmeden önce YouTube kanalıma hala abone olmayanların abone olmasını istirham ediyorum. Daha fazla kişinin videoya ulaşması için videoyu da izledikten sonra paylaşmayı ihmal etmezsiniz. Bu arada maç içerisinde birçok fotoğraf da çekeceğim. Çektiğim fotoğrafların linkini de videonun alt tarafında bulabilirsiniz. Bugün on beş Mart iki bin yirmi Pazar, saatlerimiz on üç otuz, maçın başlamasına yaklaşık yarım saat var. İki takım da arka planda gördüğünüz üzere son ısınma çalışmalarını yapıyorlar. Alibeyköyspor'la Çanakkale temsilcisi Bozcaadaspor'un maçını takip edeceğiz bugün sizlerle. Alibeyköyspor otuz üç puanla yedinci sırada yer alırken yirmi puanlı Bozcaadaspor on birinci sırada. Esame listelerime de elime ulaştı. Hemen hızlıca konuk ekipten başlayayım. Görüntüdeki konuk ekip Bozcaadaspor Ali Dinçgözoğlu, Ahmet Fırat Ekinci, Deniz Ertürk, Ozan Can Şenol, Melih Küçük, Enes Cengiz, Ferhat Taşdıran, Uğur Kaçar, Sonat Kalkan, Mert Han, Özkan, Gökhan Hüner ilk on bir ile sahada olacak. Yedeklerde Yusuf Turan, Alaaddin Çelikel, Emircan Çapraz, Hakan Aytaş, Anıl Koçak, Bahadır'ı, Abdülkadir Ökte olacak. Teknik sorumlu ise Mustafa Ali Kındam. Görüntüdeki Alibeyköyspor'da ise teknik sorumlu Metin Kaygın, kalede Hakan Çolak olacak. Kerim Deler, Muhammed Talha Şen, Enes Elektrik, Salih Tunar, Hasan Çaylan, Bekbol Tanhan, Şakir Kıyak, Mertcan Demirer, Selahattin Enes Kılıç, Samet Şenol ilk on bir ile sahaya yayılacak. Yedeklerde Ali İbrahim Acar, Can Acar, Ramazan Koç, Muhammed Gültaşlar, Mevlüt Ferdi Alan, Vedat Kuru, Kadir Eşil olacak. Alibeyköyspor'da üç stoperin de sakatlığı bulunuyor. üç stoper de oynamayacak bugün. Suat Mede, Onur Uğurlu ve son olarak da stoper oynayan ve gerektiğinde sağ bekte oynayan Semih Kaya da sakatlığı nedeniyle bugün kadroda yok. Dolayısıyla Alibeyköyspor bugün stoperde Enes Elektrik ve Salih Tunar ile oynayacak. Bakalım güzel bir maç seyrederiz umarız. Koronavirüs salgını nedeniyle maç seyircisiz olacak biliyorsunuz. Şöyle tribünleri de göstermiş olayım sizlere. Umarız güzel bir maç izleriz. Bu görüntüleri de sizlerle paylaşmış oluruz. Maç içerisinde görüşmek üzere.
Bir yorum yap. Ne yorumu ya?
Git önüne git yakala. Enes gir lan ikinci sıraya.
Evet.
Bravo kale, bravo. Ah, Çok güzel be. Git lan. Ulan be. Ah! Vur! Vur be! Aferin be. Git hadi git vur ya, git sol bekle. Hey! Hoca.
Şimdi kontra karşıya takımımız.
Tala tala. Yürü Raskol, yürü Raskol. Raskol seni bu Raskol.
Sol taraftan geliyoruz. Kaleciyle karşı karşıya. Ve aa, güzel. Evet, şimdi rakip takımın atağı ve kalecimiz çok başarılı.
Ay döndü işte.
Evet, yine bir karşı karşıya.
Ya oğlum kaleye bak ya, vur abi, gol olacak, vur ya. Gol be.
Evet, takımımız dakika on altıda
Allah Allah.
öne geçti.
Vur ya. Emrah belli zaten yeri.
Oldu, güzel.
Arkadaşlar golü düzeltiyoruz.
İkisine de yirmi üç Çıkart çıkart da yani.
Yaptırdık ayağını.
Enes iste. Çok iyi be. Çok iyi be. Hadi lan iki be. Git abi içeri. Gir içeri, gir içeri vur.
İyi sarktık.
Samet, Samet, seke.
Evet. Maalesef defansımızın yaptığı hatadan dolayı. Arkadaşlar kale kale kale. İçeriye doğru gelen orta Samet'e doğru. Samet'in kafa vuruşu kaleci son anda. Kalecimiz çıktı. Kalecinin kafa aldı.
Git abi.
Uzunköprü sıfır, Çerkezköy sıfır, Biga sıfır, Karamürsel
İlk yarının sonuna kadar takımımız. Şimdi içeriye orta.
Aman Enes koşu yap.
Kaleci son anda.
Alibeyköy'de ilk devre sona erdi. Yanımda Cengiz Pınar var Alibeyköy tribünlerinden. Cengiz, ilk devre bir bir sona erdi. bir sıfır öne geçti Alibeyköyspor. beş dakika sonrasında da bir gol yiyerek e, maç bir bire geldi.
Evet abi.
Neler söyleyeceksin ilk devreyi değerlendirirsek?
Selim abi, şimdi öncelikle bu ülkemizdeki koronavirüs vakasından dolayı tribünler boş. Şayet bugün tribünler boş olmasaydı yani belki e, hakeme baskı, işte rakibe baskıyla beraber çok daha başka bir maç seyrediyor olabilirdik. Fakat şu anda ilk devreye bakarsak üç net pozisyon ve bir gol. Yani kaleciyle karşı karşıya kalınan bir pozisyon atamadık. İşte ona karşılık golü attıktan sonra da beş dakika, beş dakika sonra da işte golü yedik. Yani ortada bir maç şu anda. Yani mücadelesi yüksek. Yani inşallah ikinci devrede de şey biraz daha baskın olup galibiyeti alacağız.
Evet, bu arada e, Cengiz de bugün görevli olarak statta. Hani tribünlere kapalı koronavirüs nedeniyle neden Cengiz orada diye merak edenler için söylemiş olalım. Görevli olarak burada bulunuyor. Bu arada Cengiz, Alibeyköyspor'da talihsiz bir durum var. üç stoperde sakat. Suat Mede sakat, efendime söyleyeyim. E, Özgü Onur Uğurlu sakat ve son olarak bir de e, Semih Kaya da sakatlandı.
Onur.
Zaten sağ bek e, Mustafa Mehmet Yıldızaç sakattı.
Evet abi.
Dolayısıyla ligin en az gol yiyen takımıydı bu maç öncesine kadar Alibeyköyspor on beş golle. Ee, yani gol yemiyordu, gol atmakta zorlanıyordu ama bugün ilk devrede bir gol yemiş oldu. Defansta tabii Salih Tunar normalde sol bek biliyorsun. Elinden geleni yapıyor.
Evet. Evet.
Ee, ama birbirine uyumlu olmayan oyuncular olunca da biraz hatalar kaçınılmaz oluyor. Ben de açıkçası senin gibi düşünüyorum. Alibeyköyspor daha baskın oynuyor. İkinci devrede biraz daha ağırlığını koyacaktır diye tahmin ediyorum. Ee, başka son olarak bir şey söylemek ister misin?
Selim abi şayet e, defans e, bloğumuz yine önceki gibi olsaydı, şu anda sakatlar olmasaydı zaten bu golü de yemezdik büyük bir ihtimal. Yani de, e, defanstaki arkadaşlarımızın bir anlaşmazlığı ve golü getirdi. Ama ben şuna inanıyorum. Suat veya Onur olsaydı şu, burada büyük bir ihtimal daha değişik bir maç izliyorduk şu anda.
Evet.
Ve iki sıfır veya üç sıfır bir net bir şey olabilirdi. Tabii bu defans bloğunun e, şu anda şey, e, uzun zamandan beri bir arada oynamayışından dolayı rakip biraz daha öne gelmeye çalışıyor şu anda.
Peki, teşekkürler Cengiz.
Rica ederim.
Dört. Dört geldi, dört. Dört geldi, dört. Hasan abi bravo. Geldi. Geldi. Evet koç. beş bir oldu.
Alibeyköy'de maç sona erdi. beş bir bitti maç. İlk devre bir bir sona ermişti. İkinci devrede Alibeyköyspor ağırlığını koydu maça ve müsabakayı kazandı. Yanımda Adalet bin dokuz yüz elli grubundan Ahmet Nebi Güven ve Emrah Toptaş var. Evet e, Emrah, senden başlayalım. Emrah, neler söyleyeceksin? İlk devre bir bir bitti ama Alibeyköy daha iyi oynuyordu. İkinci devre durumu toparlayacağını e, herhalde sen de tahmin etmiştin.
Evet abi, zaten ilk maç başlar başlamaz sinyalleri verdi. yüzde yüz iki tane karşı karşıya pozisyon kaçırdık. Havanın soğukluğu, futbolcuların ısınması falan biraz zaman aldı. İkinci yarıda zaten futbolcu kardeşlerimiz hakkını verdiler. Ee, biz sezon başından beri böyle bir futbol bekliyorduk.
Benim düşüncem şu aslında. Keşke protestolardan önce de bu kadar hırslı oynasalardı. Takımımız şu anda şampiyonluğu hedefler şekilde yoluna devam etseydi. Ama hepsine çok teşekkür ediyoruz. Teknik heyete, futbolculara. Güzel bir galibiyet aldılar. Bizi sevindirdiler. Bu kadar yani abi.
Evet Ahmet Nebi, sen neler söyleyeceksin? Şimdi aslında bir de şöyle bir durum var. Tabii e, izleyicilerin bilmesinde fayda var. E, Cengiz'de de konuşurken devre arasında söyledim. üç tane stoper de sakattı bugün.
Evet.
Suat oynamadı, Onur oynamadı. E, sağ bekte görevi yapan normalde stoper olan Semih de oynamadı. Zaten sağ bekteki Mustafa Mehmet Yıldızaş da sakatlığından dolayı oynayamıyordu. Dolayısıyla çok eksik olmasına rağmen Alibeyköyspor genç oyuncuları da durumu kotarıyorlar.
Evet. Abi en büyük eksikten başlayalım dilersen. Tabii ki saydığım futbolcular çok önemli. Ama en büyük eksik maalesef ülkemizdeki durumlar nedeniyle taraftarlar. Bugün keşke bütün taraftarlar burada maçı izleyebilseydiler. Yani iki takım adına da temkinli geçti. Tabii bizim takımımızın ağırlığıyla geçti. Bozcaada bir pozisyon, o da defansımızın yaptığı bir e, zeminden ve havadan dolayı topa tam vuramadan dolayı bir bir bitti. Ama ikinci yarı gördük ki ilk on dakikada e, takımımız çok net pozisyonlar kaçırdı. Zaten farkın sinyali geliyordu. E, yani kalitenin farkı da yedeklerimiz ve bütün futbolcularımızın da e, emeklerine teşekkür ediyoruz. Ben özellikle bugün Kerim Deler'i çok beğendim. Yani sağ tarafı sağ tarafı çok etkili kullandı.
Evet, çok
Samet Şenol çok iyiydi. Bir de yani şöyle bir şey gözlemledik biz. E, rakibi çalışmış takım. Çünkü sürekli arkaya top attılar ve hepsinde de başarılı oldular. Yani bu havada, bu yağmurda, bu soğukta hepsine teşekkür ediyoruz Alibeyköy taraftarları olarak. Hepsini tebrik ediyoruz.
Bu arada ben de iki şey daha söyleyeyim. Birincisi, eksik oyunculardan bahsederken kaptanlardan Özgür Şengüler de takımdan ayrıldı bir takım sorunlardan dolayı.
Evet.
Ee, onun da tabii hakkını veremeyiz. O da e, teslim edelim hakkını. O da çok iyi oynuyordu. İkincisi de takım çalışmış dedin. Bununla ilgili bir not vereyim.
Evet.
Hocanın e, maç izleme ekibini de e, ben raporunu görmüştüm odasında. Demek ki gerçekten maç izleme ekibi de iyi
İsteyince oluyormuş. Evet.
Bir de şeyi eklemek istiyorum.
<laughs> gözlemlemiş.
Yani Hasan Çaylan'ın farkı yani çok Hasan müke- Evet yani kondisyonu da fiziği de yerine gelince hırsı zaten bizi çağırıyorlar abi.
Hasan da tabii yavaş yavaş toparlıyor. Tabii iyi olunca çok daha iyi oluyor. Tamam.
Ya şunu söylemekte fayda var abi. Ben bunu e, gitmeden söyleyeyim. Şunu söylemekte fayda var. Bizim takımımız çok etkili bir takım aslında. Taraf
Bu arada sezonun en az gol yiyen takımı. Ligde şu an en az gol yiyen takım.
Evet. Ya aslına bakarsan taraftarın biraz biraz sinirli olmasının veyahut da ne bileyim tepki göstermesinin sebebi, ha biz bu takımı biliyoruz.
Serkan'a
Bu takım aslında bu ligin tozunu attıracak bir takım.
potansiyel var ama ortaya çıkamıyordu.
Aslında evet, lig başında e, genel taraftarlar şey diyordu. Edirne e, ve Tekirdağ favori diyordu. Aslında Alibeyköy bu e, ligin tozunu attıracak bir takımdı. Fakat son üç haftada e, vites arttırmaya başladılar. Umarım geri kalan dört maç kaldı sanırım. Geri kalan maçlarında hepsinde galip gelirler.
Evet.
Bizi sevindirirler. Hepsine teşekkür ediyoruz buradan taraftar camiası olarak bütün Alibeyköyler adına.
Peki Ahmet Bey, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim abi.
Alibeyköy'de maç sona erdi. Mücadele ev sahibi ekibin beş bir üstünlüğüyle bitti. İlk devre bir bir sona ermişti. İkinci devre Alibeyköyspor vites yükselterek maçı rahat kazandı diyebiliriz. İki takım arasında ilk devrede oynanan maçta Adada, yani Bozcaada'da iki sıfır Alibeyköyspor'un üstünlüğüyle sona ermişti. Bugün enteresan bir şey oldu. O da şu: Alibeyköyspor bu sezon ilk defa beş gol attı bir maçta. Daha öncesinde dört gol bile atamamıştı Turuncu Mavililer. Zaten Alibeyköyspor'daki en büyük eksiklik de gol atma ile ilgiliydi. Zira takım ligin en az gol yiyen takım olmasına rağmen gol atmakta zorlanıyordu. Bugün bu zorluğu da aştı. Büyük eksiklikleri vardı takımın, az önce de söylemiştim. üç stoper bugün oynamadı. Sağ bek sakattı. Özgür kaptan ayrılmıştı takımdan. Ona rağmen bugün ev sahibi ekip müthiş bir top oynadı. İkinci devrede maç ağırlığını koyarak mücadeleyi kazanmış oldu. Biz de burada videonun sonuna geldik. Videoyu izledikten sonra lütfen yorumlarınızı esirgemeyin. Olumlu ya da olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Kanala hala abone olmayanlar abone olabilir. Videoyu daha fazla kişinin izlemesi için sosyal medya hesaplarınızda ta-, paylaşabilirsiniz. Bir başka sahadan maçın hikayesi videosunda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.